Köy merasına şey oluyorsun ya.
Şu kazıklardan başlıyor. Arsa Musa. Yani bak şuradan başlıyor. Şöyle o adamın oradan şu evle beraber. Evet. İsmail Bey, toplamı kaç metrekare?
bin üç yüz, beş, beş metre eksik bin üç yüzden.
bin üç yüz metre. Ha. bin üç yüz metrekare.
Ama beş bin dönümde köy merasına ortağız.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Hmm.
beş bin dönüm hemen buraya bir kayıt yaptırıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yerimiz var diye. beş bin dönümden bizim hakkımız var.
Bu evi niye bitirmemiş Ahmet abi?
He?
Ahmet abi evi niye bitirmemiş?
Ya çocuklar okuyor bu.
Ha.
Okuduktan sonra da çocuklar köy hayatı yapmak istememiş.